iki bin yirmi yılı felaketlerle son günlerine doğru ilerliyor. Koronavirüs, deprem derken bir de yağışsızlıktan dolayı yaşanan kuraklık bu yıla damgasını vurdu. Doğu illerinde bazı şehirlerde yüksek kesimlerde kar yağarken büyük şehirlerse yağmur yağmadığı için adeta kurudu. Düzce başta olmak üzere birçok il ne yağmur gördü ne de kar. Yağış alamayan illerde barajlardaki su seviyeleri yüzde otuzlara kadar geriledi. Bu durum Diyanet İşleri Başkanlığı'nı da harekete geçirdi ve bakanlık tarafından Cuma namazında yağmur duası yapılacağı duyuruldu. Bugün de seksen bir ilde yağmur duası edildi.
Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi.
Yine bakanlık tarafından alınan karara göre su, hayat ve şifa kaynağımız konulu Cuma hutbesi de Türkiye genelindeki camilerde okundu. Vatandaşlara suyun bilinçli kullanılması ve israf edilmemesine ilişkin uyarılar yapıldı.
Bütün içtenliğimizle sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin. Dualarımızı kabul eyle.
Cuma namazı farzının kılınmasının ardından eller yağmur duası için semaya kalktı ve imam eşliğinde bol ve hayırlı yağmur dilendi.
Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi.